Herkese merhaba. Bugün öyle bir konuya dalıyoruz ki, dünyanın en etkili ve en çok tartışılan hareketlerinden birinden, Müslüman kardeşlerden bahsedeceğiz. Yani küçücük bir fikirden nasıl olup da bir ülkenin yönetimine kadar geldiler. İşte bu ilginç yolculuğu gelin birlikte adım adım inceleyelim.
Ve daha en başta akılları kurcalayan o büyük soruyu ortaya atalım. Acaba Müslüman kardeşler 20. yüzyılın o büyük ideolojilerinden, yani faşizm ve komünizmden sonra gelen son evrensel totaliter ideoloji olabilir mi? Ağır bir soru, farkındayım ama işte bütün bu anlatıda bu sorunun peşine düşeceğiz.
Ama durun, hikayeyi en başından yani kuruluşundan başlamayacağız. Hayır, sizi doğrudan olayların tam ortasına, her şeyin alevlendiği o ana götüreceğim. 2011 yılına, Arap Baharı'nın kalbi, Mısır'a.
Şimdi bir anlığına gözlerinizi kapatın ve benimle o ana gelin. Tarih 2011. Kahire'deki meşhur Tahrir Meydanı'ndayız. Yılların lideri Hüsnü Mübarek devrilmiş ve meydan baştan aşağı Müslüman kardeşlerin sembolleriyle, bayraklarıyla donatılmış. Bu sadece bir meydanın ele geçirilmesi değil, Mısır'daki gücün el değiştirdiğinin adeta canlı kanıtıydı.
Ve bu görsel şölen çok geçmeden en büyük siyasi zafere dönüştü. Hareketin adayı Muhammed Mursi, Mısır'ın Cumhurbaşkanı seçildi. Düşünebiliyor musunuz? Yıllarca yasaklanmış, bastırılmış, yer altına itilmiş bir hareket, birdenbire ülkenin zirvesinde. Peki ama nasıl? Bu nasıl oldu? Onlarca yıllık baskıdan sonra zirveye çıkan bu yolun taşları nasıl döşendi?
İşte bu sorunun cevabını bulmak için zaman makinesine atlayıp her şeyin başladığı o ilk ana, o kurucu fikre ve o fikrin sahibine gitmemiz gerekiyor.
Yıl 1924. Osmanlı Halifeliği tarihe karışmış, İslam dünyası adeta başsız kalmış bir boşlukta. İşte tam da bu kargaşanın ortasında Mısır'da genç bir öğretmen Hasan el-Benna bu boşluğu doldurmak için bir fırsat görüyor. Ve 1928'de bugün bildiğimiz Müslüman Kardeşler Hareketi'nin ilk tohumlarını atıyor.
Peki, El-Benna'nın aklındaki o büyük proje neydi? Aslında hedefi çok netti. Ona göre toplum İslami köklerinden kopmuştu ve çözüm tekti. Hayatın her alanını, ama bakın her alanını kapsayacak şekilde şeriat kurallarının yeniden hayata geçirilmesi. İşte bu fikir hareketin DNA'sını oluşturuyordu.
Ve bu öyle rastgele bir fikir de değildi. Arkasında çok sistemli, adım adım işleyen bir plan vardı. Bakın nasıl? Önce bireyi dönüştür, sonra aileyi, ardından toplumu. Oradan devleti ele geçir ve en sonunda tüm dünyayı. Evet, yanlış duymadınız. Bireyden başlayıp gezegeni fethetmeye uzanan inanılmaz iddialı bir yol haritası.
Tabii bu kadar iddialı bir proje mevcut düzenle er ya da geç çatışacaktı. İşte şimdi hareketin ideolojisinin devletle girdiği kanlı mücadele içinde nasıl daha da sertleştiğine ve bu mücadelenin nasıl bir şehit figür yarattığına bakacağız.
Her şey bir ittifakla başladı aslında. Müslüman Kardeşler 1952'de darbe yapan subaylardan Cemal Abdülnasır'ı destekledi. Amaç ortaktı: kralı devirmek. Fakat iktidara gelen Nasır onların hayallerindeki İslami devleti değil, tam tersine Arap milliyetçiliğini seçti. İşte bu yol ayrımı bir ittifakın sonu ve 10 yıllar sürecek kanlı bir mücadelenin, acımasız baskıların başlangıcı oldu.
Ve işte bu baskı ortamı hareketin içinde yeni ve çok daha radikal bir sesin yükselmesine neden oldu. Bir tarafta kurucu El-Benna'nın sabırla toplumu dipten dönüştürme fikri vardı ama diğer tarafta hapishanede işkence görmüş bir entelektüel Seyyid Kutub bambaşka bir şey söylüyordu. Kutub'a göre artık beklemeye zaman yoktu. Hedef devrimci bir cihat ile iktidarı zorla ele geçirmekti. Yani sabırdan şiddete bir evrim söz konusuydu.
Sonunda Nasır rejimi onu idama mahkum etti. Kendisine af dileme şansı tanındığında ise tarihe geçen o sözleri söyledi. "Eğer ölürsem sözlerim daha güçlü olacak" ve öyle de oldu. İdam sehpası onun fikirlerini susturmak yerine onu bir şehide dönüştürdü ve mesajını ölümsüz kıldı.
Peki bu kadar baskıya, liderlerinin idam edilmesine rağmen bu hareket nasıl hayatta kaldı? Hatta nasıl oldu da Mısır sınırlarını aşıp küresel bir güce dönüştü? Gelin şimdi buna bakalım.
Bunun en önemli anahtarlarından biri Filistin davasıydı. Bu dava, farklı ülkelerdeki İslamcı gruplar için adeta bir birleştirici çimento oldu. 1953'te Kudüs'te toplanan kongreden 1979'da İran'daki devrime ilham vermesine ve tabii ki en bilinen örneğiyle 1987'de kendi Filistin kolunun Hamas adını almasına kadar hareketin ayak izleri artık tüm dünyaya yayılıyordu.
Ve bu etki haritası gerçekten de çok geniş. Bakın, Filistin'de Hamas, Tunus'ta Ennahda, Cezayir'de İslami Selamet Cephesi. Hatta işin ilginç yanı El-Kaide'nin kurucularından Abdullah Azlam'ın da bir zamanlar Müslüman Kardeşler üyesi olması. Yani hareketin doğrudan ya da dolaylı etkilediği yelpazenin ne kadar geniş olduğunu buradan görebiliriz.
Peki tüm bu küresel etkinin halk nezdinde bir karşılığı var mıydı? Kesinlikle vardı ve sırrı çok basitti. Sosyal yardım. Devletin unuttuğu, ihmal ettiği her yere onlar gittiler. Okullar, klinikler, hayır kurumları. Kurdukları bu devasa ağ ile halkın gönlünü kazandılar. Bu bir yandan insanlara yardım etmekti ama diğer yandan da kurucu El Benna'nın o toplumu dipten dönüştürme stratejisinin ta kendisiydi.
İşte bu devasa sosyal ağ ve küresel etki birleşince bizi en başa, hikayeye başladığımız o ana geri getiriyor. Arap Baharı'na. Onlarca yıllık mücadelenin, baskının, sabrın sonunda Müslüman kardeşler Mısır'da iktidarın sahibi olmuştu.
Fakat iktidara geldiklerinde hareketin tam ortasında duran o büyük çelişki de ortaya çıktı. Bir yüzleri batıya dönüktü, onlara demokrasi, Arap Birleşik Devletleri gibi modern, pragmatik mesajlar veriyorlardı. Ama diğer yüzlerini kendi tabanlarına döndüklerinde bambaşka bir şey söylüyorlardı. Merak etmeyin, o büyük İslami halifelik hayalimiz gerçek oluyor. Yani iki farklı kitleye birbiriyle taban tabana zıt, iki farklı hikaye anlatılıyordu.
Peki bu iki yüzden hangisi gerçekti? Cevabı Mursi'nin zaferinden sonraki mitingde atılan bir sloganda gizliydi aslında. Kalabalıktan yükselen ses şöyle diyordu: Halifeliğin başkenti Kahire ya da Mekke değil, Kudüs olacak. Bu sloganda ne batıya verilen mesajlar ne de pragmatizm vardı. Sadece hareketin o en temel, en köklü ideali vardı. Ve böylece bu yolculuğun sonuna bir cevapla değil, aslında çok daha büyük bir soruyla geliyoruz. Müslüman kardeşlerin iktidarı sadece Mısır için değil, tüm dünya için dev bir soru işaretiydi. Gücü ellerine aldıklarında siyasetin soğuk gerçekleri mi onlara yön verecekti, yoksa o en baştaki küresel bir halifelik kurma hayali mi galip gelecekti? İşte bu soru o gün soruldu ve inanın bana yankıları bugün bile devam ediyor.